Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün telefon tutucu tripod aldım BİM'den. Ben bunu on bir liraya aldım. Gayet güzel, kullanışlı bir tripod. Hem de sağlam. Ben A yüz bir'den daha önceden bu şekilde kısa tripodlardan almıştım ama hiç memnun kalmadım. Ama bu sağlam bir şeye benziyor. Bir tane kalmış zaten. Ne zamanın ürünü bilmiyorum. Bu şekilde içinden ayak çıkıyor ve ayakları uzayabiliyor bu şekilde bastırınca. Yaklaşık on beş santime kadar uzayabiliyor. Dilerseniz uzatmayabilirsiniz. Şöyle bastırıyorsunuz. Ve bir adet de telefon tutacağı çıkıyor. IMAX markası süper tripod, tripod, tripod telefon tutucu özellikleri: beş kademeli ayarlanabilir ayak, üç yüz altmış derece döner kafa, dikey ve yatay kullanım, kompakt ve aksiyon kameralara uygun. Minimum uzunluk on beş santimetre, maksimum uzunluk yirmi. Ayaklarını uzatınca demek ki yirmi santime kadar uzun olabiliyormuş. Ben özellikle tutucu yerini beğendim. Kaliteli bir şeye benziyordu. Onun için aldım. Hem de bana lazımdı böyle bir şey. Almak isterseniz internetten bu şekilde IMAX diye ismini aratabilirsiniz. Ben on bir liraya aldım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Almak isteyenlere küçük bir tavsiyede bulunmak istedim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.